Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu bölümdeki konumuz arkadaşlar alt koridorda destek rolünde Xerath olacak. Sizler için Xerath oynuyor olacağım. Bu seride Xerath'ı evet birçok kez oynadık ama düşük elodaki arkadaşlar için gerçekten çok çok oynaması rahat hem de koridoru kazandırabilen bir karakter ama pratik de isteyen bir karakter. Çünkü tamamıyla bütün yetenekleriniz yetenek atışına dayalı. Tutturamazsanız pek bir anlamı yok. Evet, düşük eloda yetenekleri tutturmanız özellikle oyuna böyle yeni başladıysanız zor. Fakat oyuna hakim olduktan sonra, ki oyuna hakim olmanız da çok uzun bir süre almayacaktır. Çok rahat bir karakter. Yani çok rahat bir şekilde 20 oyunda Xerath'a çok rahat hakim olabilirsiniz. Yetenek atışları tutturmaya başlayabilirsiniz. Doğru bir şekilde oynamaya başlayabilirsiniz. Sadece oynanışı bilseniz bile gerisi koridor aşamasında nasıl yapılacak bu video sayesinde öğreneceksiniz. Ana ürün olarak Sihirli Yıldız tercihinde bulundum. İlk vuruş almadım çünkü erken oyunda çok fazla altın kazandırmıyor. Çok çok karlı olmuyor ürün ama Sihirli Yıldız'la birlikte pok kabiliyetiniz arttığı için koridorda rakiplerinizi darlayabiliyorsunuz ki zaten Veigar gibi bir karakter var. Menzili çok kısa. Her ne kadar bu adam ona kalkan sağlayacak olsa da biz rahat bir şekilde dürteceğiz onu. Bir de W yeteneği başlamayı planlıyorum. Hem mana bedeli olarak Q'ya göre daha düşük hem de tutabilme ihtimali daha yüksek. Bir de slow atabildiğiniz için olası bir fight'e girdiğimizde Draven'ın da yardımcı olmasıyla birlikte çok fazla hasar çıkartabiliriz. Zaten olayımız tamamıyla Veigar'a odaklanmak olacak. Şöyle W'muzu açalım. Rakip ormancı kırmızı güçlendirmeden başlamış. Tehlikeli pikleri var. Çok hızlı mesafe kapatabilen, yetenek atışlarımızı tutturmakta zorlanacağımız karakterler. Ama tutturursak da karşılığını çok güzel alabileceğimiz karakterler. Güzel. İyi bir başlangıç yaptık. Şöyle bir tane auto atak atayım. Ama tutturamadım yeteneği. Güzel güzel. Farkındaysanız sürekli olarak rakip taşıyıcıya odaklanıyorum. Temel sebebi belli. Rakip taşıyıcıyı oyundan ne kadar düşürürsek, ne kadar rahatsız edersek, can barını ne kadar azaltırsak koridorda tutunmakta o kadar zorlanacak. Diyecek ki bak rakipteki destek bunu bunu yapıyor. Benim desteğim bunu yapmıyor. Düşük elo'da genelde olan muhabbetlerden bahsediyorum. O yüzden bunu sürekli tekrarlayacağız ama kendi mesafemizi de koruyacağız bunu yaparken. Xerath'la Q atarken bunu genelde yapmıyorlar. Düşük elo'da mesafe çok fazla korunmuyor. Mesafe çok fazla korunmadığı için de bedavadan arada kalan hasarın çoğunu yiyen siz oluyorsunuz. Hiçbir anlamı kalmıyor. Bunu yapmamaya özen gösterin. Bir de Q'nuzu atarken şöyle rakibin hareket ettiği mesafeye dikkat edin ya da garanti tutturmak istiyorsanız W'nuzu atın. W'nuzu attıktan sonra Q'nu tutma olasılığı daha da fazla artacaktır. Şu an tutturamadık. Karma orada E yeteneğiyle hareket hızı kazandırdı adama. Olsun.
Gördüğünüz gibi ilk kanı aldık. İşte Sihirli Yıldız'ın da artısı burada kendini gösteriyor. Çok rahat bir ilk kan. Yani gönül isterdi ki Draven'a gitsin. Ama yapacak bir şey yok. Skor skordur. Karma da gördüğünüz gibi koruyamadı. Çok iyi bir başlangıç ya. Draven'da bir tane olmuş, iyi. Konuşamadım. K, K, K. <laughs> Bu kadar basit. Domine ettik şu an oyunu. Artık oyunu demeyelim de koridoru. Oyun birazcık abartı olur. <laughs> Draven'ın da burada skor alması güzel oldu. Yüklerini bir harcadı, oradan güzel bir altın kazandı. Şimdi biz koridora geri geldiğimizde burada olacak şeylerin haddi hesabı yok. Ah, onu tutturamazsak hoş değil. Ah be, ah be. Orada kulenin menziline girmiş çocuk. Üzdü. Gereksiz bir sıçra ama sonuçta sıçrasını aldık. Bizim için worth. Burada durmaya devam edeceğim. Rakibin risk almasını istiyorum. Karma burada farkındaysanız minyonlardan çok fazla hasar yedi. Fazla fazla risk aldım. Fazla. Sıçrasını atabileceğini düşünmedim. Sıçrasını kullanmıştır diye düşündüm. Çok güzel. Asist aldık. Çok güzel. 2 asist. Draven da buradan killini aldı. Mis gibi dönüt aldık ya. Bir kuvvet kitabı alalım. Pink Ward alalım. Bir can iksiri, bu şekilde devam. Skor keşke Veigar'a gitmeseydi. 2 kill almayı başardı Veigar. Bu pek hoş olmadı. Tabi Draven'ın aldığı kill'ler çok çok daha değerli ama sonuçta kontrol büyücüsü, rakibin taşıyıcısı skor almasını istemeyiz. Ya, tüm kaynaklarını heda ettiler ama şimdi bir de bu matchup'ta Draven'da da bitkinlik varmış. Ben şimdi fark ediyorum. Çift bitkinlikle oynuyoruz ve bunlar menzilli karakterler. Hitbox'larına girmemiz bir tık zor oluyor. Biz aslında bitkinlikleri şu adamlar için tercih ettik. Katarina için tercih ettik. Bu adamlar için daha fazla işimize yarayacaklarını biliyoruz. Ama yine de sıkıntı yok ya. Şurada pink ward'ları var. Bunu unutmayalım. Biz henüz totemimizi kullanmadık. Biz de kullanacağız. Karma'ya herhangi bir yetenek girişiminde bulunmayacağım. Zaten adam kalkanıyla birlikte bunu çok rahat bloke edecek. Gerek yok. Şimdilik şu totem şurada dursun. 70 saniye sonra görüş almaya çıkacağız. Ya da Draven buraya gelip koridoru pushlamamıza izin verdikten sonra bir görüş almaya çıkacağız. İki senaryoda da kârdayız.
Ya Karma'yı görmesini istedim Draven'ın. Ping atsak da adam görecekti de. Bedavadan bir tane hasar yemiş olduk. Diğeri de yedi hasarı, güzel. Hareketlenir belki doşlamaya çalışır falan dedim de. Çok da böyle beklediğim reaksiyonu göstermedi adam. Adamın üzerinde kalkan olmasına rağmen vurduğumuz hasar muazzam. Ah, yeterli olmadı. Ah be, ah be. Yetenek değseydi Draven orada skoru alırdı. Neyse, Master Yi'yi üst ormanda gördük. Ben hemen şuradaki görüşü kendi elimin altına alayım. Rakibin burada pink ward'u vardı biliyorsunuz. Katarina için bize sinyaller atıldı. Gelebilir buraya. Bitkinliğim var ama riske atmaya değmez. Bedava kara mühür yükü verdiğimize değmez. Plate alamadık ya. Heh. Güzel. Onun da hasarını yedi. Benim E'leri tutturabilmem lazım bu arada. Tutturamadığım sürece çok başarılı olamayız. Orada bir şifa kullanıldı rakip takım tarafından. Yalnız rakip skorda yakalamayı başardı ha. Ufak ufak sinsi sinsi geliyorlar. Draven'cim çok kötü yerde yakalandım gibi hissettim. Aa, Katarina ne yaptı? Durdu orada.
Yeteneğim dönmeyecek ya. Ayrısı patladı. Ayrısı patlaması ölmüyordum ya. Neyse adamdan en azından tutuşturunu aldım. Hadi bu açıdan düşelim. Katarina'nın AFK kaldığı yeri gördünüz mü? <laughs> Ölmüştüm burada. Benden o skoru almıştı Katarina. Bu arada bu oyun Luden build'ine gideceğiz. Liandry almanın falan hiçbir lüzumu yok. Hiçbir anlamı yok. Bu şekilde oynamak daha mantıklı olacak. Totalde bizim daha fazla işimize yarayacaktır. Master Yi demin üst ormandaydı. Nasıl bedavadan bu ejderi aldı ya? Hiç riske atmıyor Master. Tamam aldılar ya o skoru. Güzel. Keşke Draven'la kalsaydı ama neyse. Sağlık olsun. Gidelim bakalım koridorumuza. 10 skorda 6 skor katkımız var. Shaco'muz çok iyi durumda. Master Yi'ye karşı bayağı üstünlük yakaladı ama yani şu dağ ejderi zırh büyü direnci açısından çok kıymetliydi. Bizim almamız gerekiyordu onu. Şurada karma var. Lucian görmüştür herhalde. 3 yeteneği de kaçırdım ya. İnanılmazım. Adamın tam sırtından gittiği zamanlarda sinir oluyorum. Hah güzel ya. Ölme bir de süpersin Draven. Neyse koridoru da ittirmiş olduk. Ben burada hiç riske atmayacağım. Master Yi buraya koşmak isteyebilir diyecektim ki o da gözüktü. Ben base'imi atarım hocam. Yani Veigar çok fazla yetenek dodge'ladı. Biz de yetenekleri kötü atınca adam bir an yaşayacak sandım ama Allah'tan kesmeyi başardık. Hemen Luden'i tamamlayalım. En önemli parçamız geldi. Shaco çok kötü bir yerde o hareketi yaptı. Tam adam E'sini açtı. Ve fark edildi üzerine kırmızı güçlendirme olduğu için. Anla ki shutdown vermiş oldu. 6-1-1 Jax var arkadaşlar. 10 level olmuş. Bakın Draven'da 5 kill var ama 7 level'ız. Yani aradaki bu 3 level farkı bir şekilde kapatmamız gerekecek. Yoksa o Jax bizi paramparça edecek. Hiç kimse kesemez bu arada. Bizim takımda gerçekten söyleyeyim hiç kimse o Jax'ı kesemez. Kaybederiz yani bu oyunu. Şu eşyayı alması kötü oldu. Ama Allah'tan Luden'imiz var. Luden burada şu avantajı sunuyor.
Neyse, püskürtmeyi başardık. Draven kesemedi. Şu adamın üzerindeki kalkanı almamız lazım. Yani Luden'i patlatıp da alabiliriz ama hiç bak, hiç riske atıyor mu? Hiç minyonların dibine yanaşıyor mu? Görüyor musunuz? Ve 50 adım geride duruyor. Şurada vision'ları var mı? Görünürde yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse, güzel güzel. Ve orta koridordan kule almayı başarmışız. Bu da bence harika haberlerden bir tanesi. O kalkan gitti mi Veigar dünyanın hasarını yiyor bizden. Çok güzel. Tertemiz. 3 killimizi almayı başardık. Draven'ın orada karmayı teklemesini beklemiyordum. Bayağı fazla bir hasar bıraktı. Rakip takım sur verdi. Tertemiz arkadaşlar. Koridoru da domine edebiliyoruz. Karakterin gücünü de görüyorsunuz. Ki koridor safhasında dikkatli oynamamız gereken bir ikiliye karşı mücadele ettik. Biz koridorumuzu domine etmeyi başardık. Bence sizler de karakterin gücünü bir nebze de olsa anlamışsınızdır. Zaten erken oyunda oyunu kazandıktan sonra rakip tilt oluyor. Bunun gibi senaryolar yaşanıyor. Düşük elo'da oyun kazanmak bu kadar kolay. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.